Amerika'dasınız, süreci çok yakından takip ediyorsunuz. En sıcak gelişmeden sormak istiyorum. Erdoğan A B D'de verdiği demeçlerde Trump'ın özellikle Ukrayna ve Gazze üzerinden barışı sağlayamamasını, bu iddiayla gündeme geldiğini ama sağlayamadığını söyledi ve Trump'la görüşme öncesinde Dışişleri Bakanlığı bu konuda kendi hesabından Dışişleri Bakanlığı'nın sözleriyle bir yanıt verdi. Bu görüşme öncesinde ne anlama geliyor? Bu tür diplomatik görüşmeleri yakından takip ediyorsunuz. Dilini de biliyorsunuz. Böylesi bir karşıtlık mı var acaba e, Türkiye ile A B D ya da Erdoğan ile Trump arasında? Bunu nasıl yorumladınız siz?
Genelde bu tür diplomatik görüşmelerden önce taraflar aralarındaki çelişkilere dair bazen demeçler verirler. Yani biraz şey hazırlanır, e, kamuoyu da hazırlanır buna. E, Bunlar normal. E, Fakat görebildiğim kadarıyla yarınki toplantıda tabii Trump'tır, belli olmaz. Onu, onun bir garantisi yok. E, Fakat gayet dikkatli, özenli bir şekilde yarınki toplantıyı bir P R çalışması olarak tamamlayacaklar. Yani basın önünde gerçekleşecek. Onda da son dakika bir değişiklik olmazsa. E, Fakat Türkiye ile e, her ne kadar e, hani böyle Trump çok yakın fotoğraflar verse de e, siyaset olarak özellikle Orta Doğu'da e, birbiriyle çelişen, çatışan pozisyonlar söz konusu ve bu farklılıklar bugünden yarına hemen kapanabilecek meseleler de değil.
Nedir bu başlıklar?
Erdoğan için sağlam bir... E,
Bu başlıklar özellikle de mesela B M zirvesinde e, Gazze öne çıktı ama sonuç itibariyle Erdoğan'ın tek derdinin Gazze olmadığını, Rojava olduğunu da biliyoruz.
e, e,
Böylesi bir e, farklı başlıklar üzerinden çatışma zemini var mı?
e, evet. Tabii ki tam da onu söylemeye çalışıyorum. Yani şimdi bir taraftan evet e, Trump da hani aslında ikisi de birbirini çok iyi anlıyor şu açıdan. E, Trump parayı seviyor. Bakın Boeing'ler üzerinden, F on altılar üzerinden büyük bir askeri ticari bir anlaşmayı duyurdu biliyorsunuz e, Trump. E, yani paranın geldiği yerden, bir anlamda rüşvetin geldiği yerde e, e, yani Trump'ın tavrı farklılaşıyor. E, Trump da Erdoğan'ın özellikle e, hani psikolojik olarak da e, şeylerini biliyor, e, özelliklerini biliyor. E, dünkü biliyorsunuz Gazze toplantısında yanına oturttu. Yani e, Trump ve Erdoğan yan yanaydı. Yani Erdoğan'ın e, başkanlık duygularını da okşadı. Bir şekilde Türkiye özel bir önem verdiğini, Erdoğan'a özel bir önem verdiğini, bu yeni Orta Doğu'da da e, Gazze meselesinde de özel bir önem verdiğinin aslında sembolik bir ifadesiydi.
Şimdi bu anlamda hani bir P R çalışması olarak düşünürseniz Erdoğan'ın imajını dünyada hani düzenleyen Arap ülkelerinde, Türkiye'de özellikle iç siyasette, Türkiye'de kızıl kıyamet bir süreç varken hani biliyorsunuz özellikle tırnak içinde dış politikada başarılı görünüyor Erdoğan. E, bu sağlam bir P R çalışması şu ana kadar gitti. Yarın bakalım, yani çok büyük bir değişiklik olmasa bence hani P R çalışmasını tamamlayacaklar. Fakat ortada iki tane büyük mesele var. Özellikle ayrıştıkları nokta birisi Gazze'dir. Gazze meselesi konusunda Trump'ın yapacağı şey aslında İsrail'in, Netanyahu'nun e, güvenlik algısını e, hem bütün Arap ülkelerine ve oradaki Müslüman ülkelere ve Türkiye'ye bunu dayatmak. Şu ana kadar zaten hep böyle oldu. Benim görebildiğim kadarıyla toplantıya katılan ülkeler de Filistin davası üzerinden meseleye bakmıyorlar. Bir şekilde Filistin meselesinden açıkçası kurtulmak istiyorlar. Yani bu mesele sürekli olarak onları Batı'yla, Amerika'yla, İsrail'le karşı karşıya getiriyor. Zaten biliyorsunuz birçok Arap ülkesi zaten normalleşme sürecine geçti. Abraham anlaşmaları vesaire yapıldı. Artık yüz aybından bir şekilde bu meseleyi bir yerde kapatıp, yani Gazze'nin kökten işgal edilip yok edilmesinin bir şekilde önüne geçmeye çalışıyorlar. Bakın Avrupa bile şu ana kadar e, İsrail'e her türlü desteği sunan Avrupa'da işte İngiltere'dir biliyorsunuz, İspanya'dır, e, Fransa'dır, Belçika'dır, Almanya, İtalya dışında neredeyse herkes yeniden Filistin'i bir devlet olarak tanıdı. Şimdi e, e, Gazze konusunda Amerika ile Türkiye arasında öyle çok ciddi bir yakınlaşmanın olacağı bir durum yok. Amerika'nın partneri belli, İsrail. Bu durum aynı zamanda Suriye siyasetini direkt etkiliyor. Yani ikinci çatışma alanı bence Gazze'den daha önemli Suriye'de ne olacağı, Suriye'de Kürtlerle ne olacağı Erdoğan'ın birinci gündemi olur. Her ne kadar B M'de kameralar önünde Gazze görünse de ve Suriye meselesine kısa bir paragrafla değindi Erdoğan konuşmasında, çok girmedi.
Evet.
Birleşmiş Milletler'deki genel kuruldaki konuşmasında çok kısa. Ve öyle çok da böyle bir şey de söylemedi. Suriye'nin bütünlüğü, birliğine destek vermeye devam edeceğiz minvalinde bir takım şeyler söyledi. E, tebrik etti, işte desteklerini devam ettireceklerini söyledi. Herhangi bir çatışmalı, yani böyle bir tartışma yaratacak bir pozisyona girmedi. Fakat e, Trump ile olan görüşmesinde, bu ilk görüşme haliyle, yani Washington'da, e, ben Suriye meselesinin e, Filistin'den daha önemli bir mesele olarak masada olacağını düşünüyorum.
Ne düzeyde olacak? Özellikle önemi açısından içeriğine yo- yönelerek sormak istiyorum. Yani çünkü çok farklı görüşler var. Bir anlamıyla Türkiye'nin orada Kürtlerle uzlaşma, Rojava'yla uzlaşma ve dolayısıyla İsrail'le bir denge oluşturma siyasetine yönelebileceğini ya da yöneltilebileceğini ileri sürenler de var. Ama tam tersine Erdoğan'ın bu mevcut anlattıklarınızdan yola çıkarak Rojava'ya dönük yeni bir saldırı planı başlatarak bunu Şara'yla birlikte sürdürebileceğini söyleyenler de var. Yani çok uçta iki siyaset, doğrusu bu karmaşa gibi de geliyor ama bu uçtaki iki siyasetten hangisi ağır basar, gözlemleriniz ne?
Evet. Yani ilk ikisi de, ya o biraz tabii Amerika'nın alacağı tavra tutuma bağlı. Amerika ve İsrail'in alacağı tavra tutuma bağlı. Şimdi Suriye'de malum iki tane başat güç var. İsrail var, Türkiye var. Ee, ve Suriye'nin geleceği konusunda, Suriye'deki siyasi e, rejim konusunda ciddi çekişmeler, çatışmalar var. Hatta e, örtük dolaylı kimi askeri müdahaleleri bile oldu. İsrail'in, Türkiye'nin işte Suriye'de e, yerleşmeye çalıştığı üsleri biliyorsunuz, birkaç defa vurdular. Şimdi ortada şöyle bir durum var. Ee, Erdoğan tabii Şara'yla el sıkıştı. Uluslararası kamuoyunda sürekli Türkiye'nin desteğiyle Şam'da duran bir e, Şara görüntüsü var. Ama Türkiye şu gerçekle yüz yüze şu an. Ee, Ahmet El Şara İsrail'le bir güvenlik anlaşması yapıyor ve İsrail'in güvenlik kaygılarına göre yeni bir Suriye oluşturulacak. Ve Amerikalılar bunu e, sağlamanın e, e, şeyiyle, o vesileyle e, Şara'yı Amerika'ya getirip burada bir anlamda tırnak içerisinde vaftiz ettiler. E, ve benim görebildiğim kadarıyla bütün kurumlarını açmışlar. Think tanklerden, Dışişleri Bakanlığı'ndan iş çevrelerine kadar e, El Şara e, yani böyle bir tırnak içerisinde daha geçen sene birkaç ay önce sanki terör listesinde değilmiş gibi e, e, her tarafta çok güçlü karşılanıyor. İşte e, Petraeus e, bununla mülakatı yaptı, e, tebrik etti, onur duyduğunu söyledi. iki bin yirmide, pardon yirmi yıl önce Irak'ta karşı karşıya olan insanlar, hatta Petraeus'un e, hani döneminde tutuklanmış, cezaevine girmiş ve şu an işte onur duyduk vesaire, bayağı bir ağırlanıyor. Bunu şunun için söylüyorum. Şimdi Şara İsrail'le İsrail'in neredeyse bütün taleplerini kabul etti diyelim. Bunlar güvenlikle ilgili. Güvenlikten hemen sonra Normalleşme ile ilgili tartışmalar başlayacak. Bu Abraham Anlaşmaları e, ve zaten IŞİD'e karşı mücadele içerisinde ne girdi Suriye biliyorsunuz, Şam yönetimi. E, zaten İran ve Hizbullah'a temel düşman olarak da belirlemiş bir Suriye söz konusu. Bu anlamıyla İsrail'in güvenlik kaygılarıyla örtüşmüş. E, en nihayetinde İsrail'in de şu an bir güvenlik anlaşması koymuş önüne, esir almış. Hava e, sahasını kontrol edecek İsrail önemli oranda. Şam'ın güneyine inemeyeceksiniz. Bölgeleri ayırmış vesaire. Yani İsrail istediğini söke söke Şam'dan aldı. Şara teslim olmuş durumda. Şimdi bu teslimiyet e, Türkiye tarafından nasıl değerlendiriliyor? E, o önemli çünkü e, Türkiye'nin değil, İsrail'in daha Suriye'nin e, siyasetine, rejimine, yeni rejime e, karakter vereceği, yön vereceği bir tablo var. E, dolayısıyla hani bu sizin sorunuza gelirsek, şu an Türkiye'nin elinde, önünde öyle çok fazla gerçekten seçenek yok. Bir tanesi bu Gazze meselesi bir şekilde hal olursa, bir dengeye oturursa nasıl olacak kimse bilmiyor. Ben Trump, ben Netanyahu'nun ve etrafındakilerin kolay kolay duracağını düşünmüyorum. Ee, yani Trump döneminde her fırsatta ellerinden geldiği kadarıyla e, saldırıya devam edecekler. Öyle iki devletli çözümü zaten kabul etmiyorlar. Bu konuda da Amerika'nın çekinceleri var, ısrarla söylüyorlar. İyi yapmıyorsunuz diyorlar. Hatta bir argüman da buna binaen İsrail daha sert bir şekilde gidip Gazze'yi tok, kökten de yok edebilir gibi bir tartışma da var. Ama e, İsrail'in e, bir şekilde eğer bu Gazze ile mesele bir noktada soğutulabilirse, yani bir dengede tutulabilirse, e, çok seri bir şekilde ben Erdoğan e, ve yani iktidarın e, Suriye ile normalleşme yoluna gideceğini düşünüyorum.
Bunu açsanız Suriye ile bunu açsanız Suriye ile normal tüm bu anlattıklar, pardon İsrail, tüm bu anlattıklarınızın karşılığında e, Rojava Kürtlerinin İsrail, Türkiye, Şara, A B D arasında ya da diğer Arap ülkeleri arasında bir bedel olarak ödenemeyeceğinin bir garantisi var mı?
Çünkü Suriye'de normalleşmeden, pardon İsrail'le normalleşme. Buyurun.
Yani sonuç itibariyle onlar evet her e, koşula hazırlıklıyız ama savaşsız, çatışmasız irademizin kabul edilebildiği bir çözüm istiyoruz diyorlar. Ama en nihayetinde herkes elini güçlendirince ilk vuracağı kesim olarak da Kürtleri görüyorlar.
Evet.
Kürtler gerçekten bu kadar sahipsiz ve güçsüz mü dünyada?
Evet. Şimdi orada iki konu var. Yani e, biliyorsunuz zaten Şara buraya gelir gelmez önce e, yani bir, iki, üç, üç saldırı oldu. İlk saldırıda yedi sivil öldü biliyorsunuz.
Evet.
Ee, Suriye'de, S D, yani ikincisinde Eşrefiye, Şeyh Maksud mahallelerine salı günü saldırı oldu. Dün bir tane daha oldu. Yani e, Bir şekilde Suriye Demokratik Güçleri üzerinde baskıyı pratik anlamda da artırıyorlar. Yani öyle çok geniş ölçekli bir savaşı ben kolay kolay göze alabileceklerini düşünmüyorum. Yani H T Ş öyle bir durumda değil, rejim yeni bir iç savaş çatışma kaldırabilecek durumda değil. Ama bir şekilde hem diplomatik meşruiyetini artırarak e, ki güçlendi. Yani Şara nereden bakarsanız bakın Suriye masasında güçlendi. Yani Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşuyor. E, altı ay önce ne durumdaydı? İşte Trump'la görüşüyor. Neredeyse bütün batılı liderlerle ilişkilerini kurmuş. Arap ülkelerinin, Müslüman ülkelerin desteğini almış vesaire. Ama sıkıntısı şu, Su, Suriye'de o on tane, yirmi tane, elli tane parmak olduğu için bütün bunları dengeleyip Suriye'de kısmen istikrar sağlayıp herkesi mutlu edecek bir model üretme şansı hala çok zayıf. Yani bütün bu dış desteğe rağmen zaten kaygı da o. Yani Jolani'ye şu an El Şara'ya e, alternatif bulamıyor doğrusu. Yani Batı, Amerika bir alternatif bulamıyorlar. E, artık e, yapmaya çalıştıkları şey, bakın Tom Barrack bir şey söyledi. Orta Doğu algısını çok ele veriyor. Barış yok. Orta Doğu'da hiçbir zaman belki barış olmayacaklar. Baş da eğmiyorlar. Biz Jolani'ye başını eğdirdik. İsrail'in bütün taleplerini kabul ettirdik kendisine. Teslim aldık. Bizim teslim aldığımıza da Kürtler bir şekilde daha önce altı ay önce teslim olsun diyordu. Şimdi ama Kürtler ve Şam arasında belli bir e, hani bir, bir yakınlaşma sağlayalım. Orada bir denge kuralım. Şimdi orada Türkiye ile karşı karşıya dönem dönem geliyorlar biliyorsunuz. Yani orada Türkiye'nin istediği Kürtleri mümkün mertebe en zayıf şekilde e, e, Şam'a entegre etme düşünceleri bu. E, yani bir anlamda onları teslim olmaya zorlama. Fakat orada iki tane mesele var bence. Hani Kürtlerin o kadar durumu ben e, zayıf görmüyorum işin doğrusu. Birincisi e, şu an askeri anlamda sahada güçlüler. E, yani H T Ş'nin Şam'ın onları karşısına alabilecek böyle bir gücü yok. Türkiye'nin de girip karadan bir operasyon bu bütün dengeleri alt üst edecek. Bu artık hani İsrail'in kurmaya çalıştığı dengeleri de alt üst edecek. Yani o öyle bugünden yarına kolay bir şey değil. Birincisi bu. Yani askeri gücü, yereldeki güç dengeleri bayağı zorlayıcı olur. O çok büyük bir savaş demektir gerçekten ve Kürtlerle Kürtler de savaşacak görünüyor. Yani onca mücadeleyi getirip Şara'ya teslim olmak için yapmadılar. Bir hukuk oluşturmak istiyorlar. Biliyorsunuz talepleri şu an program kısa süreceği için çok ona girmeyelim. Ama birincisi sahadaki durum. İkincisi jeopolitik durumdur. Siz nereden bakarsanız bakın, her ne kadar Şara'yı istedikleri bir noktaya getirmiş olsalar da şu an için hem asker İsrail'in güvenlik anlaşmasını kabul etmesi itibariyle hem de Yani hemen ondan sonra başlayacak. Zaten gelecek hafta bu anlaşmanın sonuçlanması bekleniyor. Hatta yani bir beklenti de şu, belki önümüzdeki hafta Netanyahu ile Şara burada Trump'ın ev sahipliğinde görüşebilir. Şu an bunun zeminini de oluşturmaya çalışıyorlar. Şimdi e, böyle bir durum olursa normalleşme sürecine girilecek ve normalleşme sürecine girdikten sonra e, yani Şara yani ehlileştirip sisteme dahil edildikten sonra e, asıl hani Amerika'nın istediği şey bu, kurmaya çalıştığı denklem bu, ama Kürtleri de ve diğerlerini de çok zayıf hale getirmek orta uzun vadede ciddi sıkıntı çıkarabilir. Dolayısıyla yani bir taraftan Türkiye'nin taleplerine bakalım evet derken diğer taraftan da Trump'ın dediğini hatırlayalım, makul olun diyor. Trump da Türkiye'ye makul olun diyor. Yani birkaç ay önce hatırlarsanız İsrail ile Türkiye arasındaki gerilime ben bunları yan yana getireceğim. Ama hem Netanyahu için hem Erdoğan için makul olun, bir orta yolu bulalım. Siz makul taleplerle gelirseniz Suriye'de belli bir denge oluşturabiliriz. Ama hani jeopolitik bir yerden baktığınız zaman e, ne olursa olsun e, aşırı güçlenmiş merkezi bir Şam hala hem İsrail'in hem Batı'nın kimi çıkarlarını tehdit edebilecek durumda. Bu da bir şekilde Suriye'de Sünni Arap olmayan başka kesimlerin de belli bir güç oranında bu Suriye dengesine e, müdahil edilmesini gerektiriyor bence. Yani öyle çok karamsar, aşırı karamsar bir tablo yok. E, fakat e, müzakere masasında şu an El Şara'nın eli e, geçen haftaya göre daha güçlü.
Peki son olarak şunu sorayım. Çokça görüşme yapıyorsunuz. Ne kadar ayrıntı verirsiniz bilmem. Türkiye'de de e, özellikle yirmi yedi Şubat'tan bu yana e, Orta Doğu'nun da dengesini etkileyecek bir süreçle ilgili de tartışmalar var. E, işte ağır da ilerlese sonuçta çözüm arayışları var. Kalıcı olmasına dönük çabalar var. E, bu e, A B D'den nasıl görünüyor? Özellikle görüşmelerde bu Orta Doğu dengeleri açısından Türkiye'de süren, e, devam eden sürece dönük değerlendirmeler var mı? Yani kapı arkası diplomasisinde mi daha çok bunlar konuşuluyor? Çünkü açıkta bunlara dönük hiçbir şey neredeyse duyulmuyor.
Ya açıkçası hani bütün neredeyse Amerika'nın Orta Doğu dış politikasını e, İsrail-Filistin arasındaki gerilim şekillendiriyor. Suriye meselesi İsrail bağlamında çok önem kazanmış durumda haliyle ve Kürt meselesi de İsrail Suriye bağlamında geliyor. Yani o yani programın akışındaki o haber bandında söylemişti. Yani Filistin'den, Suriye'den işte geçip Kürtlerden Türkiye'ye kadar böyle bir hatta bütün meseleler iç içe geçmiş durumda. Dolayısıyla her ne kadar hani yoğunlaşma tabii ki İsrail ve Suriye arasındaki bu yakınlaşma, bu normalleşme süreci. Ama Kürt meselesi Suriye'nin de dengelerin kurulması için en kritik mesele olduğu için de e, tabii ki konuşulan bir mesele. Böyle çok kamuoyu önüne yansımasa da Amerika'nın orada şeyi belli, Türkiye ile Kürtler arasında belli bir denge oluşmasını, daha pozitif bir ilişki oluşması onların da bölgesel çıkarlarına geliyor. Yani şimdi Suriye'de bir NATO gücüyle yereldeki ittifakları arasındaki kavga on yıldır bitmiyor ve bundan rahatsız. Bir şekilde bir NATO gücü olarak Türkiye'yi Kürtlerle yakınlaştırabilirlerse hem Suriye'de hem İsrail'le olan ilişkilerde bambaşka bir dinamizm yaratabileceklerini düşünüyorlar. Şimdi Türkiye'nin önünde iki seçenek var. İsrail'le normalleşme sürecinin ben Gazze'de ateşkes olur olmaz hızlanacağını düşünüyorum. Başka şansı yok çünkü İsrail sadece bugün yarın değil, önümüzdeki yüz yıl İsrail e, Filistin'den İran'a kadar olan hem hava sahasında e, Suriye'de başat aktör olacak. Bunu bırakmaya da niyeti yok ve Türkiye'nin normalleşme dışında çok bir şansı görünmüyor. Biz şu an hiç konuşmuyoruz ama Amerika Irak'ın genelinden Kürdistan'a doğru çekilirse, ki plan bu biliyorsunuz gündemde, Irak'ta da işler çok karışabilir.
Evet.
Bakın oraya hiç girmiyoruz. Bu ara sessizlik var. Yani İsrail bu konseptinde devam ederse Irak'ta da ilişkiler gerçekten allak bullak olabilir. Şimdi bir tanesi Türkiye'nin bu bağlamda Türkiye'nin İsrail'le normalleşmesi. Zaten uzun dönemde hiç ilişkiler kopmamıştı. Azeriler üzerinden bir yakınlaşma vardı. Fakat Gazze'de yapılan, uygulanan e, katliamlar, vahşet, yani bir şekilde bu normalleşmeyi mümkün kılmıyor şu açıdan. Yani bunu yapabilecek durumda değil. Ama İsrail e, e, bu Gazze meselesi bir şekilde bu savaşı bitirirlerse, bakın çözerlerse demiyorum. Bu meseleden herkes kurtulmak, kaba bir tabirle ekmeğine bakmak istiyor. Araplar da, Müslümanlar da, Türkler de dertlerinin çok Gazze olduğunu düşünmüyorum. Ama Gazze varken Orta Doğu'da hiçbir dengeyi oturtamıyorlar yani.
Evet.
Ama Gazze davasına sonuna kadar destek vesaire böyle bir noktada olduklarını düşünmüyorum ki hepsi zaten normalleşmeye girmiş, Abraham anlaşmalarına girmişler vesaire. Şimdi kritik ilişkilerden bir tanesi Türkiye-İsrail normalleşmesi. Bunu beklemek lazım. Bu olursa bunun tabii hem Suriye'ye yansıması hem Kürtlere yansıması olur.
İkincisi, Türkiye'nin yapabileceği, aslında yapması gereken böyle bir argüman da söz konusu. El Şara gittikçe İsrail'in taleplerini kabul edip başka seçenekler de yaratınca hem Müslüman ülkeler arasında hem Batı'yla aslında Türkiye'nin Kürtlerle ilişkilerini Suriye'dekiler dahil düzenlemekten başka çok bir çıkış yolu, mantıklı çıkış yolu da bulunmuyor. Dolayısıyla Şara'nın İsrail'le yakınlaşması Türkiye'nin aslında Kürtlerle yakınlaşmasıyla dengelenebilecek de bir durum.
Peki.
Böyle bir yola girerler mi? Bunu bekleyip göreceğiz.